on dört Mayıs genel seçimlerine sayılı günler kala seçim çalışmalarını aralıksız sürdüren AK Parti Şanlıurfa Milletvekili adayı Mehmet Faruk Pınarbaşı, fabrikada çalışan işçilerle bir araya gelerek destek istedi.
on yıllık Birecik Belediye Başkanlığı döneminde birçok projeye imza atan Pınarbaşı, ilçeye kazandırdığı tekstil fabrikalarını gezdi. Çalışmalar hakkında bilgi alan Pınarbaşı, fabrikada çalışan emektarlarla sohbet etti. İşçilere on dört Mayıs genel seçimlerinin önemini anlatan Pınarbaşı, on yıllık belediye başkanlığı süresince desteklediğimiz fabrikaların açılması bizleri mutlu etti. Burada Birecikli kardeşlerimiz evlerine ekmek götürüyor. Allah'ın izniyle Birecik organize sanayisinin hak ettiği yere gelmesi için büyük bir özveriyle çalışacağız. Elhamdülillah bu çalışmaların çoğu AK Parti iktidarında yapıldı. on dört Mayıs sizin vereceğiniz destekle ülkemizin ve ilçemizin kalkınması için ileri gidecektir. İnşallah AK Parti ve Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan tekrar bu ülkenin başında olursa on binlerce kardeşimizin istihdamı artarak devam edecektir şeklinde konuştu.
Belediye başkanı olduğumuzda teşvik ettik. Şu anda üç tane tekstil üzerine çalışan böyle imalathanemiz var. E burada maşallah yüz kırk yüz elliye yakın bir işçimiz ve bunların yüzde doksana yakını Bilecik.